Merhaba arkadaşlar. Astor Enerji'nin biliyorsunuz ki yarın talep toplaması başlıyor. Şöyle genel incelediğimiz zaman halka arz tarihi 11, 12, 13 Ocak 2023. Halka arz fiyatı 12.50, dağıtım yöntemi oransal dağıtım. Pay 175 milyon lot, ek pay 35 milyon lot. Aracı kurum TEB Yatırım Menkul Değerler, BIST kodu ASTOR. İşlem görecek pazar ise Yıldız Pazar. Fonun kullanım yerlerine baktığımız zaman %40, %45 üretim tesisi ve yeni ürün yatırımları, %10, %15 güneş enerji santrali yatırımları, %25, %25 elektrik araç şarj istasyonu hizmeti yatırımları, %20, %25 işletme sermayesi ve %20, %25 finansal borçların ödenmesi denmiş. Tahsisat gruplarına baktığımız zaman 82 milyon 250 bin lot, yani %47'si yurtçı bireysel yatırımcıya, 5 milyon 250 bin lot %3'ü şirket çalışanlar için ayrılmış, 70 milyon lot %40'ı yurt içi kurumsal yatırımcıya, 17 milyon 500 bin lot %10'u yurt dışı kurumsal yatırımcıya. Ayrıca ek satış için herhangi bir sınırlama yoktur denmiş, bilginiz olsun. Halka arz şekline baktığımız zaman sermaye artırımı 148 milyon lot, ortak satışla 27 milyon lot Feridun Geçgel ve ek pay ortak satışla ise 35 milyon lot Feridun Geçgel'in tekrardan. Satmama taahhüdüne baktığımız zaman 1 yıl ihraççı, 1 yıl ortaklar tarafından satmama taahhüdü var. Fiyat istikrarı 30 gün, brüt halka arz gelirinin %20'si denmiş. Halka açıklık oranı %21.04 ek satış dahil olmak üzere. Katılım finans ilkelerine bilgi formuna baktığımız zaman var. Yani T1, T2 kullanılamaz demiş, bilginiz olsun arkadaşlar. Yani T1, T2 kullanamazsınız. Burada da nerelerden başvuru yapabileceğinizi görebilirsiniz. Hatta bunu ben açıklama kısmına tekrardan yazacağım. Bu sadece size Astor Enerji için bir bilgilendirme olsun. Yarın halka arzı gerçekleşeceği için. Dediğim gibi nerelerden başvuracağınızı da açıklama kısmından tekrardan görebilirsiniz. Şimdiden hepinize bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.